Doğdum aynı. Ha ölüp gidiyorum gene aynıyım. Ne derdin ne benimle. Bir de böyle adamın uzaktan kastan arkadaş oluyor fakir. Gece arar. Ha, buraya gitti.
Hı.
Gene iştahım gitti gördün mü? Adım aklıma gelince.
Hayır, iki fakir ne konuşabilir?
Bir mevzular yok aralarında. İki fakirin konuşacak yani bir alaver de olamaz.
Yok.
Ne olabilir? Ben de merak ediyorum.
Keşke açaydın o telefonu akşam.
Bugün açacağım. Ne diyeceğim oğlum?
Hani, hı.
Ne istiyorsun benden? Dem konun ne?
Konu ne? Beni ne için aradın?
Zengin olsan pezevenk zaten aramam beni.
Evet.
Arama.
Telefonda bir zengin kişi kayıtlı değil herhalde.
Bu zenginler acaba bana hiç telefon açamıyor. Telefon açma bilmiyor ama.
Bilmiyorlardır. Açam.
Yani niye ben zenginleri hiç aramıyor?
Yanlışlıkla bir arasalar değil mi?
Android kullanmıyor mu onlar? Bilmezler mi? Bilirler.
Bilirler.
Bir tane arasın. Acun Ilıcalı canı sıkılsın bir ara beni. Ne olacak yani? Niye aramıyor?
Evet. E niye aramıyor?
Kim la?
Hiç sorma anne ya.